La müşahhate fit temsil kaidesiyle temsilde kusura bakılmadığından gayet kusurlu bir temsil söyleyeceğim. Ta iki meşrebin bir derece farkı anlaşılsın. Mesela harika ve emsalsiz gayet büyük ve gayet zinetli, şark ve garba bir anda uçacak ve şimalden cenube ulaşan kanatlarını kapayıp açacak, yüz binler nakışlarla tezyin edilmiş, o kanadının her bir tüyünde gayet dahiyane sanatlar derc edilmiş olan bir tavus kuşu farz ediyoruz.
O kadar büyük.
Bir daha söylüyorum. Mesela harika ve emsalsiz gayet büyük ve gayet zinetli, şark ve garba bir anda uçacak. Şimalden cenube ulaşan kanatlarını kapayıp açacak. Yüz binler nakışlarla tezyin edilmiş, o kanadının her bir tüyünde gayet dahiyane sanatlar derc edilmiş olan bir tavus kuşu farz ediyoruz. Şimdi seyirci iki adam var. Akıl ve kalp kanatları ile bu kuşun yüksek meziyetlerine ve harika zinetlerine uçmak istiyorlar. Bu kuşun yüksek meziyetlerine ve harika zinetlerine uçmak istiyorlar. Birisi bu tavus kuşunun vaziyetine ve heykeline ve harikulade her bir tüydeki kudret nakışlarına bakar, gayet aşk ve şevk ile sever. Dakik tefekkürü kısmen bırakır. İnce tefekkürü kısmen bırakır.
Kısmen bırakır.
Ve aşka yapışır. Fakat görür ki her gün o sevimli nakışlar tahavvül ve tebeddül eder. Sevdiği ve perestiş ettiği o mahbublar, mahbublar kayboluyor, zeval buluyor. O adam kendini teselli vermek ve aklına sıkıştıramadığı vahdet-i hakikiye, rububiyet-i mutlaka ve hacet-i zatiye ile hallakiyet-i külliye malik bir nakkaşın bir nakş-ı sanatıdır demek lazım gelirken, bak, vahdet-i hakikiye ile rububiyet-i mutlaka ve hacet-i zati ile hallakiyet-i külliyeye malik bir nakşın bir nakş-ı sanatıdır demek lazım gelirken, o itikat yerine bu tavus kuşundaki ruh o kadar âlidir ki onun saniyi onun içindedir.
Veya o, o, o olmuş.
Allah Allah.
Hem o ruh vücudu ile müttehit yahut o ruh vücudu ile müttehit ve vücudu ise sureti zahiriyesiyle mümteziç olduğundan o ruhun kemali ve o vücudun yüksekliği bu cilveleri böyle gösterir. Her dakika başka bir nakşı ve ayrı bir hüsnü izhar eder. Hakiki ihtiyarı ile bir icat değil, belki bir cilvedir, bir tezahürdür. Bir daha okuyorum burayı çünkü buna söyleyeyim. He, <clears throat> bakın ne, ne demek? O adam kendi teselli vermek, aklına ulaştıramadığı vahdet-i hakikiye ile, rububiyet-i mutlaka ve hadid-i zatı ile hallakiyet-i külliyeye malik bir nakkaşın nakş-ı sanatıdır demek lazım gelirken,
Gelirken
o itikat yerine bu tavus kuşundaki ruh o kadar âlidir ki onun saniyi onun içindedir veya o, o olmuş.
içindedir. Aman yarabbim.
Hem o ruh vücudu ile müttehit ve vücudu ise suret-i zahiresi ile mümtecic olduğundan o ruhun kemali ve o vücudun yüksekliği bu cilveleri böyle gösterir. Her dakika başka bir nakşı ve ayrı bir hüsnü izhar eder. Hakiki ihtiyarı ile bir icat değil, belki bir cilvedir, bir tezahürdür. Böyle diyor bir adam.
Evet.
Diğer adam der ki, bu mizanlı ve nizamlı, gayet sanatkârane nakışlar, kat'i bir surette bir irade ve ihtiyar ve kast ve meşiyet iktiza eder. Bu mizanlı, intizamlı, e, gayet sanatkârane olan nakışlar, o kuştaki nakışlar, kat'i bir surette bir irade, ihtiyar, kast ve meşiyet iktiza eder. İradesiz bir cilve, ihtiyarsız bir tezahür olamaz. Evet, tavusun mahiyeti güzel ve yüksektir. Fakat onun mahiyeti fail olamaz, belki münfaildir. Onun mahiyeti fail olamaz, belki münfaildir. Fail ile, faili ile hiçbir cihete ittihat edemez. Faili ile hiçbir cihette ittihat edemez.
Hiçbir şey.
Ruhu güzel ve âlidir. Fakat mucit ve mutasarrıf değil. Mucit yani icat eden ve mutasarrıf değil. Belki ancak mazhar ve medardır.
Evet.
He, medar. Çünkü her bir tüyünde bilbedaha nihayetsiz bir hikmetle, bir sanat ve nihayetsiz bir kudretle bir nakş-ı zinet görünüyor. Bu ise iradesiz, ihtiyarsız olamaz.
Bu kemal-i kudret içinde kemal-i hikmeti ve kemal-i hikmet içinde kemal rububiyeti ve merhameti gösteren sanatlar cilve milve işi değil. Cilve milve işi değil. Bu yaldızlı defteri yazan katip içinde olamaz. Onunla ittihat edemez. Belki onun, belki yalnız o defter, o katibin yalnız kaleminin ucu ile teması var. Yalnız o defter, o katibin yalnız kaleminin ucu ile teması var. Öyleyse o kainat denilen misali tavuğun, tavusun harikulade zinetleri, tavus Halık'ının yaldızlı bir mektubudur. Tavus Halık'ının yaldızlı bir mektubudur. İşte şimdi tavusa bak. O mektubu oku. Katibe maşallah, tabarakallah, subhanallah de. Mektubu katip zanneden, mektubu katip zanneden veya katibi mektup içinde tahayyül eden veya katibi mektup içinde tahayyül eden veya mektubu hayal tevehhüm eden elbette aklını aşk perdesinde saklamış, hakikatin hakiki suretini göremez. İşte şimdi tavusa bak, o mektubu oku. E, tavus bir mektup ya. Katibe maşallah, tebârekallah, subhanallah diye. Mektubu katip zanneden, mektubu katip zanneden veya katibi mektup içinde tahayyül eden veya mektubu hayal tevehhüm eden elbette aklını aşk perdesinde saklamış, hakikatin hakiki suretini görememiş. Aşk, ne diyor aşktan dolayı? Aklını aşk perdesinde saklamış.